Merhaba arkadaşlar, benim adım İlayda. Evet, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet, şimdi ben kendi bölümüme giriyorum. Evet, burası evim gördüğünüz gibi. Buraya ağaç diktim. Siz gördüğünüz bilmiyorum. Bir daha dikeceğim. Evet. Bir kere daha çekmiştim, olmamıştı. Sesim çıkmamıştı o zaman. Evet. Şunlarla ekelim. Ay pardon, şunu var. Çektik. Yanlış kırdık. Arkadaşlar. Şu ağacı ben kırdım. Bunların hepsini kıracağım. Hepsini kıracağım bunların. Ama şu suyu alacağım. Şurayı önce kapatalım. Kapattık. Şimdi buralarla yine kapatalım ve su gitsin buraya doğru. Kaybolsun. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani yapmaya, yap, yapmayın demiyorum size. İstediğinizi yapabilirsiniz. Evet. Şöyle kapattık buraları. Ben size evimin üstünü göstereyim. Şuraya doğru çıkalım. Bu buraları hepsini abim yaptı. Buraları hepsini ben yaptım. Işıkları ben koydum. Aslında ışıkları ışıkların üstüne koymaya çalıştım ama olmadı. Aslında. Şu içeriye de öğrenci koymaya çalıştım. Yani köylü koymaya çalıştım ama olmadı. Yani çabalıyorlar yine. Affedersiniz, fare gibi. Olduğu yerde duramıyorlar. Ya şu örümceği gördünüz. Evet, ben bunu yaptım ama başaramadım. Olmadı güzel. Güzel aslında güzel oldu da yani olmadı. Şuradan aşağı eşyalar düşmedi. Ben onu istemiştim. Yapmak istemiştim. Şunlar yüzünden yapamadım. Yani çobalıyorlar. Onlar yüzünden olmadı. İşte yapamadım. E ben de üzüldüm. Şunlardan şey yapamadım. Evet.